Rica etsem. Şu diğer taraf hocam.
Saygıdeğer rektörlerim, kıymetli katılımcılar ve basınımızın güzide mensupları, Türkiye'de muadilleri olan bir üniversite birliğidir. Trakya Üniversiteler Birliği, Adım Üniversiteler Birliği gibi çok sayıda örneklerini görüyoruz. Bölgesel kalkınma odaklı, özellikle sektörel bazda bölgenin dinamiklerini, ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak Ar G E projelerinin hayata geçirilmesi, ortak çalışmaların yapılabilmesi, özellikle gelişmekte olan Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi gibi yeni kurulan üniversitelerin de bölgenin artık dinamizmini kazandırmış, gerçekten büyük ölçüde yol kat etmiş, belli bir tecrübeye sahip üniversitelerin desteğiyle, liderliğiyle, mentörlüğüyle daha iyi yerlere gelmesinde önü açılacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle biz başta Burdur Mehmet Akif Ersoy, Isparta Uygulamalı Bilimler ve Süleyman Demirel Üniversitesi ile işbirliği halinde böyle bir projeyi hayata geçirmeye karar verdik. Akabinde Akdeniz Üniversitesi ile görüştük. Kendileri de bu sürece dahil olma noktasında bir teveccüh gösterdiler. Bugün aramızda bulunamıyorlar yoğun programları nedeniyle. Ee, biz süreci biraz daha geliştirerek aslında bölgede akademik çalışmalara katkı sağlayan bölgenin üç vakıf üniversitesinde katılımıyla BAÜB'ü daha güçlü, daha etkili bir e, pozisyona taşımayı amaç edindik. Bu vesileyle hocalarımızı da davet ettik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, geldiler, katılım sağladılar. Bugün inşallah güzel bir programla hem hocalarımızı burada Alanya'nın misafirperverliğini göstermiş olacağız. Alanya'nın güzelliklerini kendilerine anlatmış olacağız. Hem BAÜB'le ilgili bir mutabakat metninin imzalanmasıyla birlikte süreci artık bir resmiyete kavuşturmuş olacağız.